Arkadaşlar sizin dersiniz yok mu? Hadi.
Var İbrahim Hoca'ya bekliyorum.
Ne oldu? <laughs> Pardon.
Ses gidiyor. Başla.
Dur hocam, hele.
Burada falan temiz ben de geliyorum. 12.
Dur hocam hele. Şimdi hocam ses başladı değil mi?
Şimdi başlamış.
Tamam hocam. Hocamız burada mı kalıyor?
Başladı mı? Başladı.
Tamam. <clears throat> Evet. Merhaba arkadaşlar. Dersimiz edebiyat. Bugün 12. sınıfın ilk dersidir. Arkadaşlar, derse başlamadan önce biraz edebiyatla alakalı bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar 12. sınıfta bizi ne bekliyor? Bir, TYT diye bir sınavımız var. Onunla alakalı bir iki dakikalık bir bilgi vermek istiyorum. Bizim için arkadaşlar edebiyat çok önemli bir derstir. Çünkü baraj dersidir. TYT ve YGS konularda en az 40 soru geliyor arkadaşlar. Bunları yapmamız için Türkçe ve edebiyatı iyi anlamamız lazım. Anlamamız lazım arkadaşlar. Peki nasıl yapmamız lazım arkadaşlar? Bir arkadaşlar, dersi iyi anlamamız lazım. Anlama dayalı olduğu için biraz kitap konusunda kitap okumamız lazım. Kitapla alakalı bol bol kitap okumamız lazım arkadaşlar. Ve sınava yönelik sürekli hazırlık yapmamız lazım. Peki arkadaşlar, anlama konusunda mesela edebiyat sözel bir ders olduğu için daha çok yazarak normalde okuyarak çalışmamız lazım. Ama bu pandemi döneminden dolayı biraz uzak kalabiliriz arkadaşlar. Ondan dolayı daha çok sizin için biz slide şeklinde dersi ayarladık. Orada not alarak şey yapabilirsiniz. Peki arkadaşlar, edebiyat nedir diye bir giriş yapsak. Geçen sene de bunu aslında size anlatmıştık ama tekrar hatırlatma babında size hatırlatayım. Edebiyat, duygu, düşünce ve hayallerin dilin aracılığıyla güzel, etkileyici ve belli bir şekil içerisinde anlatılması sanatına edebiyat diyoruz arkadaşlar. Yani edebiyata bir kere duygunun olması gerekiyor arkadaşlar.
Edebiyatın malzemesi dildir arkadaşlar. Yani daha çok biz edebiyatı neyle yapıyoruz arkadaşlar? Dilimizle yapıyoruz. Dil ise sese dayalı bir iletişim sistemidir. Dolayısıyla edebiyat fonetik sanatlar içinde yer alan bir sanat olarak görmek gerekir arkadaşlar. Peki arkadaşlar, dil nedir desek, bütün güzel sanatlarda olduğu gibi edebiyatın da amacı güzel duygular, hayalleri ve tasarıları yaratıcılığın süzgecinden geçirerek paylaşmaktır arkadaşlar. Ressamlar bu işi, mesela resim yapan bir sanatkar boyalarla, heykeltıraşlar taş ve ağaçlarla, müzisyenler notalarla, edebiyatçılar ise daha çok arkadaşlar neyle yapıyorlar? Kelimelerle ne yapar? Sanat yaparlar. Mesela bir şiir yazmak arkadaşlar sanat işidir. Edebiyatın en önemli silahı kelimelerdir arkadaşlar. Yani ne yapıyorsun? Kelimelerle sanat yapıyorsun. O kelimelere öyle anlamlar yükler ki okuyucuya bambaşka bir duygu ve hayal dünyasının kapılarını açar. Bir tarih, fizik, felsefe veya benzeri bir öğretici metin ile bir şiir, romanı ya da hikayeyi karşılaştırdığımızda edebiyatın ne olduğunu daha iyi anlarız. Öğretici metinlerde temel amaç bir konuyu açıklık getirmektir. Herhangi bir konuda bilgi vermektir. Ama edebiyat eserlerindeki temel amaç bir duygu veya hayali, dilin olanaklarından yararlanarak etkileyici ve güzel bir şekilde anlatmaktır. Edebiyat okuyucuda estetik duygular uyandırır. Evet arkadaşlar, az çok bunu hatırlatma babında vermiş oldum. Edebiyat, duygu ve düşüncelerin estetik bir değerde ifade edilmesi sanatıdır. Estetik ne demek arkadaşlar? Sanatsal demek arkadaşlar. Söz konusu duygu ve düşünce olunca edebiyatı insanda ayrı düşünmemek, insandan ayrı düşünmemek gerekir arkadaşlar. Çünkü insanla yol bulur arkadaşlar. İnsan hayatının aynası niteliğinde olan edebiyat, bağımsız bir şekilde sanat ürünlerini yaratırken aynı zamanda birçok bilim dalında faydalanmıştır. Peki arkadaşlar, bizim asıl konumuz mesela edebiyatın hangi bilim dallarıyla ilişkisinin olduğunu istiyor bizden arkadaşlar. Peki edebiyatın hangi bilim dallarıyla ilişkisinin olduğunu teker teker söyleyelim arkadaşlar. Mesela bir arkadaşlar felsefeyle ilişkisi vardır arkadaşlar. Ondan sonra sosyolojiyle ilişkisi vardır. Tarihle ilişkisi vardır arkadaşlar. Bunlar ortaktır arkadaşlar. Ondan sonra psikolojiyle ilişkisi vardır. Sosyolojiyle ilişkisi vardır. Biz daha çok felsefe ve edebiyat üzerinde arkadaşlar bugün duracağız. Edebiyat felsefe ilişkisi arkadaşlar. Bir bakalım nasıl bir ilişkisi var arkadaşlar. Bunun üzerinde duralım. İnsanoğlu dil gelişimini gerçekleştirmekle birlikte duygu ve düşüncelerini aktarma ihtiyacını hissetmiştir. Duygu ve düşüncelerini aktarılmasında edebiyatın sanatı her zaman ön planda olmuştur. Ancak zamanla bu aktarma faaliyetleri sorgulamaya dönüşmüştür. Arkadaşlar edebiyat dediğimiz zaman bir aklımıza duygu gelecek arkadaşlar. Daha çok duygu, düşünce gelecek, hayal gelecek arkadaşlar. Nasıl? Biz duygularımızı daha çok dilimizle ne yapıyoruz? Aktarıyoruz. Felsefe dediğimiz zaman arkadaşlar bu maddeyle alakalı daha çok sorgulama. Adam bir şeyi mesela sürekli bu niye oldu? Bu niye şöyledir? Bu niye beyazdır? Bu niye siyahtır? Daha çok sorgulama. Ama bunun altında ne yatıyor arkadaşlar? Hep düşünce yatıyor. Her ikisinde de ne var? Düşünce vardır. Dönüşerek felsefe adıyla yeni bir biçim kazanmıştır arkadaşlar. Mesela daha çok edebiyattan beslenerek yeni bir biçim kazanmıştır. Bu nedenle edebi faaliyetlerin bir sonucu olan felsefe ile edebiyat ayrı düşünmek bir hata olacaktır arkadaşlar. Çünkü her ikisi de düşünce üzerinde ne yapıyor arkadaşlar? Yükselmiştir. Felsefe ile edebiyatın dili işleme metotları farklı olsa da felsefe tarihine baktığımızda bazı filozofların eserlerinde edebi bir üslup vardır arkadaşlar. Üslup dediğimiz dildir arkadaşlar. Adam mesela her ikisini ne yapıyor? Bir yandan sorguluyor, bir yandan duygu koyuyor, bir yandan düşünce koyuyor arkadaşlar ve ikisinin ortak yönü çıkmış oluyor. Kullandıkları üslup, kullandıkları söylenebilir. Bu filozofları değerli kılan yine düşüncelerdir. Ancak bu düşünceleri edebiyatın olanaklarından yararlanıp anlatmak eserlerinin ilgi görmesini sağlamaktadır. Daha çok edebiyat yönünü kullanarak okunmasını sağlıyor arkadaşlar. Bazen kısa bir şekilde ifade edebilecek bir düşünce edebiyatın sanatsal gücünden Tekrarlıyorum bunu. Bazen kısa bir şekilde ifade edilebilecek bir düşünce edebiyatın sanatsal gücünden yararlanılarak sayfalar dolusu bir metin halinde hayat bulabilmektedir. Bu bakımından felsefe edebiyatın özellikle dili işleyiş metotlarından yararlanılmaktadır. Evet arkadaşlar, daha çok dilinden yararlanıyor. Burada dili etkili kullanmakta amaç düşüncenin daha etkili bir şekilde aktarılabilmesidir arkadaşlar. Ancak edebiyatın dili kullanmadaki mantığı insanlara daha çok estetik bir zevk verebilmektedir. Daha çok arkadaşlar duygu olarak verebilmektedir edebiyat. Ama felsefede tam tersi sorgulama. Eğer seviyorsan niye seviyorsun? Eğer mutluysan niye mutlu? Ama ikisinin temelinde ne var arkadaşlar? Daha çok düşünce vardır. Bir tanesini duygusunu aktarmak için kullanıyor. Bir tanesi ne yapıyor? Daha çok sorgulamak için kullanıyor. Peki arkadaşlar, edebiyat açısından felsefe nasıl? Biz biraz önce felsefe edebiyat açısından inceledik. Bir de bakalım edebiyat felsefecilere nasıl bakıyor? Ona göre konuşalım. Her edebi eser yazarın bir düşünce eylemi sonucunda ortaya çıkmaktadır. Adam duru dururken bir şiir yazmaz değil mi arkadaşlar? Ne yapar? İlk etapta düşünür, ondan sonra bir bakarsın adam oradan bir şeyler yazmaya başlar. Veya bir gezintiye çıkar, güzel bir hoşuna giden bir şey çıkar. Onu ne yapar arkadaşlar? Onu yorumlamak için eline yapar? Kalem alır ve yazıya döker. Yani yazar edebi eserlerini belli bir düşüncenin temelinde oluşturmaktadır arkadaşlar. Eğer eserin arka planında bir düşünce yatmazsa o ürünü kurgulama, olayları, kişileri ve metni yapısal olarak ortaya koymak da mümkün olmazdı. Bir kere bir sanatı ortaya koymak için ne olması lazım arkadaşlar? Bir düşüncenin, bir olayın olması lazımdır. Düşün adam bir kışı anlatması için ne yapması lazım? O kışı şiddetli yaşaması lazım değil mi arkadaşlar? Veya soğuk bölgeden sıcak bölgeye geldiği zaman ne oluyor? Bir gezi yazısı çıkar arkadaşlar. Örnek olarak verecek olursak. Sanatsal metinlerin arka planında yer alan bu düşünce metninin tümünü ne yapmış? Aktarılmıştır yazı arkadaşlar.
Bu fikirlerin temeli atılmamış bir bina gibidir arkadaşlar. Mesela düşünce olarak verecek olursak, yani felsefeyi temellerinden uzaktır. Edebiyatın amacı eserlerinde bir düşünceyi işlemektir. Mesela bir düşünce, mesela adam neyi sorguluyor arkadaşlar felsefede? Daha çok yaratıcı var mı, yok mu? Bu şekilde mesela sorgulama. Ama dediğim gibi edebiyat daha çok, yani oradaki diyor ben sanat yaparım, milletin anlaması benim için çok önemli değildir. Ben sanatımı yaparım, Allah, sanattan anlayan anlar, anlamayan da anlamaz. Bir düşünceyi işlemek değildir. Biçim ve anlatım olarak insanları etkileyebilmektedir. Düşüncenin metni tümüne dağıtılması ve ağırlık olarak işlenmesi ancak felsefe metinlerde karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Yani aradaki farkı görebiliyoruz arkadaşlar. Ne yapıyor? Daha çok düşünceyi sorgulayarak bir yere bağlıyor felsefede. Ama edebiyatın böyle bir durumu yoktur. Ama temelinde yine ne diyorum arkadaşlar? Düşünce vardır. Çıkmaktadır. İç içe girmiş ve böylesine güçlü bağlantılar oluşturmuş olan felsefe ile edebiyatın birbirinden ayrı düşünmemiz mümkün değildir arkadaşlar. Yani her ikisinin altında ne var? Düşünce vardır arkadaşlar. Bu nedenle günümüzde mesela daha çok bu Albert Camus mesela, Kafka, Dostoyevski mesela bunlar nedir arkadaşlar? Gibi isimler felsefe edebiyatı bir arada tutabildiklerinden sanatçı filozoflar olarak isimlerini vermiştir arkadaşlar, değil mi? Bu sanatçılarımız arkadaşlar hem edebiyatı hem felsefeyi ortak olarak kullanmışlardır arkadaşlar. Peki arkadaşlar, edebiyat ile felsefe arasındaki ortak noktalar nelerdir? Bunu bir yavaş yavaş inceleyelim arkadaşlar. Edebiyat da felsefe de bireysel bir çabanın ürünüdür arkadaşlar. Bireysel bir çaba. Mesela bir şiir yazmak isteyen bir yazar, hani gelin ortak bir şiir yazalım diye bir mantık olamaz arkadaşlar, değil mi? Daha çok adam ne yapar? Şiirini yazar, sonra ne yapar? Ben bir ortaya bir sanat koydum, ona göre anlamak isteyen anlar şeklinde bize verir. Değil mi arkadaşlar? Ama dese gelin toplu olarak bunu yazalım dese her birimiz farklı bir şey söyler. Ortada bir şey çıkmaz arkadaşlar, değil mi? Felsefede de aynı şey var arkadaşlar. Bir felsefeci bir konu ortaya atar ve bunun üzerinde sürekli sorgulama yapar. Diğeri mesela karşı çıkabilir o görüşü ama nedir? Daha çok kendi görüşünü bireysel bir şekilde aktarır arkadaşlar.
Edebiyatta da felsefede de hayal gücü vardır arkadaşlar. İkisinin de daha çok sanatsal dedim ya, hayali olarak arkadaşlar vardır. Adamlar daha çok hayal üzerinde konuşuluyor arkadaşlar. Fakat felsefecinin hayal gücü edebiyatçınınkinden az değil. Yer yer belki daha fazladır. Bir kitap alırsınız, felsefeyle alakalı bir kitap alırsınız arkadaşlar. Bir bakıyorsun adam öyle bir hayali bir şekilde yazmış ki hayal içinde çıkamazsınız. Normalde daha çok bu kısım nedir arkadaşlar? Edebiyatçılara bağlıdır. Ama yani bunu ortak yönünü göstermek için bunu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Az değil. Yer yer daha fazla olabilir. Felsefecinin hayal gücü mesela daha çok soyut olarak arkadaşlar aslında şey yapılır. Soyut bir şekilde aktarılır arkadaşlar. Soyuttur. Kimi edebiyatçılar eserlerinde felsefeyi, kimi felsefeciler de eserlerinde edebiyatı kullanmışlardır arkadaşlar. Daha çok nedir arkadaşlar? Mesela her ikisinin mesela birbirinin alanına girip faydalanabilir. Mesela bir edebiyatçı rahat bir şekilde bir felsefe kitabından faydalanabilir. Veya bir felsefeci rahat bir şekilde arkadaşlar ne yapar? Bir edebiyatının ana konusunda mesela ne yapar arkadaşlar? Faydalanabilir arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Edebi bir tür olan, mesela bir örnek verecek olursak denemeyi görmüştük arkadaşlar geçen sene burada. Yine bir değineyim. Edebi bir tür olan deneme edebiyat ile felsefe arasındaki köprüyü kurar. Felsefe denemecilik bir felsefe fikrini ortaya atar ve değişik açılardan o fikrin kanıtını bulmaya çalışır. Değil mi? Daha çok bu felsefecilerin işidir arkadaşlar. Ortaya bir olay atar, bir konu atar ve bunu kanıtlamaya çalışır. Bak saçma da olabilir o şey ama ne yapar? Sürekli onu sorgular. Bu felsefecinin bakış açısı arkadaşlar. Edebiyatçıya bir bakalım. Edebi denemecilik ise edebiyatta duygudan ziyade düşüncenin ağırlık kazandığı zamanlarda başvurulan bir yöntemdir. Bir bakıyorsunuz arkadaşlar daha çok düşünceye önem veriyor. Mesela sınava girdiğiniz zaman bakıyorsun bir soru sormuşlar bir Türkçe ile veya bir edebiyatla alakalı. Ya okuyorsun öyle bir derin bir adam sormuş ki anlamakta zorluk çekersin. Özellikle sınava giren arkadaşlar bunu rahat bir şekilde görebiliyor. Hatta çoğu zaman biz paragraf sorusunu çözersiniz. Çözdükten sonra diyorsunuz ya bu ne demek istiyor? Bu tüm ışıkları doğrudur. Ama halbuki orada derin bir düşünce vardır, derin bir bilgi vardır. Seni orada mesela o bilgiyi görebiliyor musun, göremiyor musun diye ne yapıyor? Seni test ediyor arkadaşlar.
Edebiyat ile felsefenin ortak paydası dildir arkadaşlar. Her ikisi dili kullanıyor arkadaşlar. Mesela ben bir edebiyatçı olarak ne yaparım? Derste daha çok dil, mesela oradaki konuyu yorumlarım. Neydi onun? Dilimle yorumluyorum değil mi? Mesela bir konuyu açıklık getiririm, bir yol gösteririm değil mi? Ama nedir? Daha çok dille yapıyoruz bunu değil mi? İkisi de dili gömülü dile zirveye çıkaran etkinlikleridir. Fakat bu dil kullanmada edebiyatın üstünlüğü vardır. Tabii ki arkadaşlar felsefe ile edebiyatı karşılaştıracak olursak edebiyatın derinliği daha fazladır. Mesela bir divan edebiyatında arkadaşlar bir Fuzuli'nin mesela edebi mesela şiirlerini okuduğunuz zaman ya o dersiniz bu adam ne demek istiyor? O kadar derin söylemiş ki onu anlamakta zorluk çekersiniz. Ama felsefede daha çok sorgulayıcı bir şey olduğu için edebiyata göre daha hafif kalıyor arkadaşlar. Felsefe edebiyattan aldığı birikim başka bir işlemden geçirir. Yani edebiyattan aldığı suyu arıtarak kullanılır. Yani düşünün yani bir mesela bizim içtiğimiz su bir arıtmadan geçtikten sonra bize geliyor değil mi? Arıtmadan geçtikten sonra devreye ne giriyor arkadaşlar? Felsefeciler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde ilk slaytımız arkadaşlar, ilk konumuza az çok değinmiş olduk. Yine hatırlatma babında birkaç cümle söylemek istiyorum arkadaşlar. Mesela bir tekrar tarzında bir şey olsun. Mesela arkadaşlar edebiyat dediğimiz zaman daha çok duygunun olduğunu kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Düşüncenin olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Ana malzemesinin dil olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Daha çok. Peki arkadaşlar biz edebiyat konusunu belki hani geçen senelerde bundan bahsetmiştik ama yine hatırlatma babında birkaç şey söylemek istiyorum. Mesela biz edebiyatla ne zaman tanışmıştık arkadaşlar? Bunu geçen sene anlatmıştık arkadaşlar. Daha çok Tanzimat döneminde bizim mesela Şinasi ilk edebiyat kelimesini kullanan şair olmuştur değil mi arkadaşlar? Bu şekilde yani Batı edebiyatından gelen bir kelime olarak almıştık değil mi? Bunu geçen sene anlatmıştık. Ana malzemesinin kelime olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Daha çok estetik olarak, mesela sanatsal olarak, duygu olarak olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şunu unutmayalım. Felsefe ile edebiyatın dili işlemi, metotları farklı olsa da felsefe tarihinde baktığımızda bazı filozoflar eserlerinde bir edebi üslup kullanmışlardır arkadaşlar. Onu biraz önce o Tolstoy'un mesela oradaki sanatçılarında kitaplarını okuduğunuz zaman rahat bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar.
Mesela bir kelimeyi arkadaşlar edebiyatta sanatsal olarak daha çok derin şey olabilir ama felsefede daha çok düşünce olarak mesela aktarılabilir. Ve arkadaşlar burada konu olarak burada konumuzu bitiriyoruz. Diğer derslerde görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kaç dakika oldu hocam?